Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves,
Evet, selamlar herkese. Uzun bir aradan sonra, çok uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Unutanlar için ben Ethem Çetinkaya. Onemoreinternational'da çalışmalarımıza son sürat devam ediyoruz. Çok konu birikti. Konuşulacak, anlatılacak, sizlere e, göstereceğim çok video birikti bu süre zarfında. Neler yaptım, neden bu kadar geciktirdim, hepsini anlatacağım. E, bu, bu tarz bir video olacak. Daha sonra da biriktirdiğim, yazdığım, planladığım konuların videoları da sırasıyla gelecek. Arkadaşlar şu anda One More International'da onuncu ayımız bitiyor. Ve ev taşıma süreçleri, evde yaptığım değişiklikler, işimizle ilgili yoğunlaştığımız dönemler, işte kış döneminin sonları, Ramazan, Ramazan bayramı falan derken böyle bir e, gecikme söz konusu oldu. Buraya zaman ayıramaz hale geldim. Aslında konular birikti. Yazdım, planladım, neler çekeceğim, hatta videolar da çektim. Ama araya bu şekilde bir e, giriş yapmak istedim. Biliyorum çok uzun zaman oldu. Aslında bu düzeni tutturduktan sonra bırakmamam da gerekiyordu. Ama malum işler büyüyor. E, görüşeceğimiz insanlar, yaptığımız toplantıların sayıları artıyor. Ve bu sürece bir de ev taşıma durumum girdi. Kendime bir e, ofis hem videoları e, daha iyi çekebilmek için bir ofis e, yaptım evin içerisinde. E, bununla ilgili işte hem toplantıları daha rahat yapabileceğim bir bölümü ayırmak istedim. Hepsi böyle birikince yaklaşık bir iki üç ay oldu sanırım en son videoyu yüklediğimden bu yana. Böyle bir ara vermek durumunda kaldım ama tekrar düzeni sağlayacağım. Tekrar her hafta en az bir video, hatta iki video, e, yoğun haftalarda belki üç video bile gelecek. Bunun sözünü vermek istiyorum. Dediğim gibi bir ev taşıma sürecine girmiştim. E, evi taşıdık, odamızı yaptık. E, ofisvari bir oda. Burada hem videoları çekmeye devam edeceğim hem de işimizle ilgili toplantılarımızı bu odada, yani burada bu gördüğünüz arka planda e, yapıyor olacağım. Tabii ki eksikler bitmiyor. E, eksiklerimiz hala var. Özellikle yalıtım konusunda, arka plan konusunda, işte karşı tarafta bir şeyler olacak. Yani illa sırf bu masa başında size videoları aktarmayacağım. E, artık dışarıda da videolar gelecek. E, gerek sağlıkla ilgili, gerekle e, hastalıklarla ilgili e, sunumlar yaptığım, böyle röportaj demeyeyim ama e, bildiğim, tanıdığım farklı ortamlarda, yani sırf bu arka plana bağlı kalmayacağım, bundan emin olabilirsiniz. E, çok güzel şeyler oluyor.
onuncu ayımızın içerisindeyiz ve ulaştığımız insan sayısı her geçen gün artıyor. Aldığımız sonuçlar her geçen gün artıyor. Bunları da zaten gerek gruplarımızdan, gerekse Instagram'dan ya da gerekse işte görüştüğümüz olduğu gruplarda paylaşıyor oluyoruz. Bunlar bizi çok çok mutlu ediyor. İşe ilk başladığımız zamanlarda ya buna da mı, ya bu kadar da mı, yok artık falan dediğimiz her şey bizim başımıza gelmeye başladı ve olanlara ciddi anlamda inanamıyorum. Bunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Hem network marketing ile ilgili, hem yaptığımız One More ticareti ile ilgili, hem de One More ile ilgili çok güzel içerikler hazırladım ve hazırlamayı planlıyorum. Bunları sizlere bir plan dahilinde gösteriyor olacağım, aktarıyor olacağım. Bunların hepsinin planlaması, yani şöyle bir şey, iki aydır, üç aydır YouTube'a video gelmiyor. Evet, ama bunların planları yapılıyor. Emin olabilirsiniz. Ben de istiyorum birçok kişiye ulaşmak. Özellikle YouTube kanalımda birçok insana ulaşıp hiç bilmeyen, hiç tanımayan, gerek network ticaretini gerekse One More ticaretini bilmeyen insanlara ulaşmak çok çok istiyorum. Hatta bu iki üç aylık periyotta da yaklaşık beş on kişi diyeyim, yani sayısı çok fazla değil ama gerek yorumlardan gerekse ismimi alarak işte Instagram'dan ya da Facebook'tan bana ulaşanlar oldu ve bu beni çok mutlu etti. Anladım ki ben YouTube bazında doğru bir şeyler yapmaya başlamışım ama bazı durumlar video atma düzenimin aksamasına sebep oldu. Ama dediğim gibi buradan sözünü veriyorum. Düzene oturtacağım. Haftada en az bir video, hatta iki üç de olacak. Bunun da temennisini verebilirim. Size aktarıyor olacağım. Planlanan teaser diyeyim. Size aktarmak istiyorum. Özellikle hastalık, sağlık. Hatta Instagram'dan bunun paylaşımını yapmıştım. Hatta bunun videosu da hazır. Hastalık ve sağlık hangisi daha pahalı? Hangisi aslında bilmediğimiz neler var? Ee, çoğu insan bunlara başına gelmediği için bana göre ya da mantık çerçevesinde yanlış cevaplar da verdiler. Ama iyi ki başlarına gelmemiş diyorum. Ondan dolayıdır bu bence yanlış cevaplar. Ama bunu videoyu aktardığım zaman ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaksınız. Onemoreinternational şirketiyle, One More ticaretimizle ilgili, uluslararası ürün ticaretimizle ilgili çok güzel planlarım da var. Zaten daha önce işte Onemoreinternational nedir, hangi sistemleri kullanır, bunlarla ilgili videolar çekmiştim. Bunların daha da detayları, değişenler varsa değişikliklerden dolayı, değişenler yoksa da insanlara, ulaştığımız insanlara da bunları gönül rahatlığıyla detaylı bir şekilde aktaracağımız videolarda gelecek. Şimdi kullandığımız bir sistem var Onemoreinternational şirketinin. Transdermal terapötik sistem diyoruz biz buna. Bu Bence şu anda tıbbın gelmiş olduğu en üst noktalardan bir tanesi. Yani One More şirketinin kullanmış olduğu bu sistem şu anda e, emin olun çok çok ciddi, çok çok dikkate alınması gereken bir tedavi sistemi diyeyim size. Bununla ilgili karşılaştırmalar ve sistemin derinlikleriyle ilgili birçok video çekmeyi planlıyorum. Bunları da dediğim gibi e, konu başlıklarını hazırladım. Aslında transdermal sistemlerin yıllardır hayatımızda olduğu, çok eskiden beridir hayatımızda olduğu, yani o mantığı kullanan ürünlerin olduğu ama içeriklerinin ne olduğu ile ilgili birçok e, yaptırımlar ya da sorular oluyor. Hani yakı bandı mı? Ya biz biliyoruz bunu şöyleydi böyleydi gibisinden. Aslında insanların bildiği ama neyin ne olduğunu farkında olmadığı durumlar var. Bunlarla ilgili karşılaştırma şu anda YouTube'da görmedim, karşıma çıkmadı. Bunlarla ilgili karşılaştırmalar e, yaptığım videolarda gelecek. Dediğim gibi çok kalabalık bir e, konu kafilesi beni bekliyor. E, çekilenler var, planladıklarım var ama e, YouTube'a demin de söylediğim gibi e, önem vermek istiyorum. Buradan aslında normal yaşantısında ya da dinlenme sürecinde bir şeyler izlemek için girilen bir platformda sağlık anlamında insanlara farkındalık yaratmaya çalışmak benim hoşuma gidiyor. Buradan da geri dönüş aldığım zaman beni çok çok mutlu ediyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Dediğim gibi bu dönemde, bu süreçte destekleriniz benim için çok çok önemli. Lütfen kanala hala abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videonun altına beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna gönül rahatlığıyla basabilirsiniz. Fikirleriniz benim için çok önemli. Bir de denk geldiğim videolarımın altına ufak da olsa bir yorum bırakırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. En kısa sürede düzenli bir şekilde e, videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves.